Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere denize 400 metre mesafede güzel bir portföy tanıtımı yapacağız. Arkamda gördüğünüz portföyü inceleyeceğiz. Öncelikli olarak en vurucu özelliği denize 400 metre olması ve site içerisinde bir durumu var. Büyük bir ada parsel içerisinde olan bir site burası. Aynı zamanda ikiz bu şekilde müstakilleri var. 25 yılın üzerinde binalar. Ama bu binanın kesinlikle bütün tamir, tadilatları her şey yapılmış. Masrafı da yok. Eşyasız satıştadır. 5850 şu anki ilan fiyatımız değil mi Yusuf Bey? Evet. Onaylıyorsun. Tamam. 5850 ön ve arka olmak üzere iki tane ve yan bahçe olmak üzere şöyle üç tarafı bahçeyle örgülü biçimde. Ben bahçeyi de size zaten göstereceğim. Hemen arabamızı şu aşağıya park ettik. Yolumuzu göstereyim. Burası aslında araç yolu. Şöyle bir şey, park yapamazsınız ama gelip eşyalarınızı bırakıp sonra tekrardan geriye doğru çıkabilirsiniz. Arka tarafımıza bakalım. Hemen ormanlık arazi, bakın mis gibi zeytin ağaçları orada olmakta. Şöyle bir gösterelim. Giriş kısmından itibaren ben göstermek istiyorum. Evimizin giriş kısmı burası ama önce bir çevresini dolaşacağız. Burada bir duşluk alanı yapıyorlar genelde bu sitede. Giriş kısmında duşunuzu alıp evinize girebilirsiniz. Şöyle ilerliyorum. Güzel bir bahçe alanım var. Bahçemiz tertemiz. Her türlü temizliği yapılmış. Dediğim gibi bakımlı bir ev zaten. Şöyle ön tarafa geçelim. Burası bizim ön teras alanımız. İçeride masa, sandalye gibi şeyler göreceksiniz. Onları buraya çıkartıyorlar ama yazlık tatilini tamamlamışlar. Sonrasında tekrardan içeriği kapattıkları için, kışlık moduna soktukları için içerisi biraz böyle dolu gözükebilir. Ama siz kafanıza lütfen oturtmanızı istiyorum. Hemen şöyle bakalım. Kademeli olarak bahçe kısmımız var. Hemen şu gördüğünüz zeytin ağacının bitimine kadar komple bu bahçeye ait. Siz de burayı güzelce yeşillendirebilirsiniz. Ağaçlar koyabilirsiniz. Zaten güzel begonvillerimiz, zeytin ağacımız. Bu ne diyorduk biz buna? <laughs> Çiçek mi, limon? Dut mu? Evet, duta benziyor.
Hurma ağacı.
Her türlü şeyi söyledik yani. <laughs> Hakikaten. Bitki bilimimiz bu kadar gerçekten. Şurada bir gülümüz var. Onu gördüm. Yani bu şekilde güzel bir bahçe. O benim gülüm. <laughs> Evet, güzel bir bahçe alanımız var. Hemen evimize geçelim. Ama ana giriş kısmından girmek istiyorum eve. Hem de sizin gözünüzde de canlansın istiyorum.
Şunların güzelliğine bakar mısınız ya çiçeklerin? Çok tatlı. Şu çiçeği görünce aklıma yaz mevsimi geliyor gerçekten.
Benim osuruk
<laughs> Çok ayıp.
Sesini almamıştır.
<laughs> Evet, giriş kısmından bu şekilde giriyorum. Beni burada bir tahta kapı karşılıyor. Dış kapı bu şekilde. Zaten evin içerisinde de dediğim gibi hiçbir masraf vesaire bir durum olmadığı için gayet güzel, bakımlı bir evimiz var. Ben mutfaktan başlayacağım. Hemen şöyle salonda görmüş olduk. Şöyle bir mutfağa yönelelim. Buraya buzdolabını koymuşlar. Genel itibariyle sitedeki bu mutfaklarda buzdolabını koyacak yer <laughs> bulamıyorlar. Genelde buzdolabı hep böyle ortada oluyor ama güzel bir dekorasyonla bence konulabilir. Bir şekilde o hallolabilir. Bazıları bu kısmı iptal ediyor, bu kısma koyuyor. Dediğim gibi o şekilde göstermek. Şimdi kapalı olduğu için çekmeceler açık, kapaklar açık, havalansın diyerekten bu şekilde bırakmışlar. Ama şöyle genel itibariyle baktığınızda dolaplar yenilenmiş, tezgah yenilenmiş, hiçbir problem, sıkıntısı yok.
Fayanslar yenilenmiş.
Duvarlara baktığınızda zaten hiçbir akma gibi bir durum söz konusu değil. Fayanslar yenilenmiş aynı zamanda.
Şey söylesene Merve, yani diğer evlere göre nazaran
Hemen şu tarafa alayım mı sizi? Emsal evlerine göre nazaran evet kesinlikle 5850 emsal evlerine bakarsanız çok çok güzel bir şey.
emsal evlerine göre fiyat ve evin iç durumu
Zaten biz burada hangi videoyu çeksek o ev hemen <laughs> satılıyor. Şöyle gösterelim. Bu kısmı da şöyle depo gibi kullanmışlar ama aktif bir şekilde tuvalet ve lavabo kısmı da burada mevcut. Evet, ona bayağı vurdun sen. <laughs> Evet, çok da güzel bir avizemiz var burada. Şöyle salon kısmına geçiyorum. Dediğim gibi eşyalar biraz yer kapladığı için şu anda. Çünkü bu yemek masası takımlar dışarıya çıkıyor. O burası da ferahlamış oluyor. Şu anda görünüş olarak çok dağınık gözükebilir. Ama bakıldığında gayet yeterli bir metrekareye sahip.
bir 30 metrekare bir yer var.
Tabii ki tabii ki 30 metrekare var.
Net 30 metrekare var.
Tabii.
Zaten dışarıda geçiyor.
Şimdi şuraya da bir dikkat çekmek istiyorum. Normalde hep tanıttığımız evlerde merdiven ve genelde korumalıklar maalesef ki yok. Merdivenler de çok eski oluyor. Bunlar da yenilenmiş. Yusuf Bey'i önden gönderiyorum. Ben arkanızdan geliyorum. Evet, hol. İkinci katımıza çıktık. İlk holümüz bizi karşılıyor. Tavan yüksekliğimiz çok önemli. Güzel bir tavan yüksekliğimiz var. Ferah. Aynı şekilde ilk odama giriyorum. İkili yatağım var, şifon yerim var, gardırobum var. Şu gardırop götürme <laughs> şansları yok, onu gösterdim. Burası gömme gardırop çünkü hemen hemen her evde de zaten gözüküyor. Kameradan da gösterelim o kısmı da.
Zaten onun sökülecek bir tarafı olmadığı için orası gömme gardırop.
Aslında boyanıp düzeltilebilirsin öyle.
Değil mi? Bir video tanıtımımızda göstermiştik. Ne kadar güzel boyamıştı ev sahibi. Çok güzeldi. Evet, şimdi bu kısmında biz bu kısmı açmadık ama şöyle burada çünkü bizim bir balkon detayımız var. Açabilir miyim ki? Açamadım. Tamam. Çıkalım şöyle. Bu balkona çıkılmaz mı ya? <laughs> Evet.
Evet, çatıdan da çok güzel deniz gözüküyor böyle.
Evet, çatıya da çıkacağız. Her şey sırayla. Burada güzel bir balkon detayımız var. Güzel bir 4 kişilik bir masa buraya çok rahat sığar. Derseniz ki sabah uyandım kahvemi içeceğim. Mis gibi manzara da karşınızda zaten. Çok güzel bir deniz manzaramız mevcut. Şöyle ilerliyoruz. Buradaki parke görünümlerini de şöyle göstereyim. Bence çok da tatlı olmuş. Bunlar fayans ama odadakiler parke.
İstiyorsan ben sadece kamerayı sokayım buraya.
Oo, burası çok dolu.
Yani dolmuş herhalde.
Evet. Aslında büyük bir oda. Küçük değil. Çünkü 3 tane birli yatak var. Kafanızda öyle canlandırın. Çamaşır makinesi burada, işte dolap var vesaire, birçok şey olduğu için şu an küçük gözükebilir gözünüze. Ama kesinlikle diğer odayla bir farkı yok. Aynı büyüklükte. Hemen şu kısmından ben de takıldım. Evet. Hemen bu kısmından. Şurada bir duşakabinliğimiz mevcut. Bunların hepsi yenilenmiş, tertemiz, fayanslar yapılmış. Burada lavabomuz ve aynamız mevcut. Ortak banyo, tuvalet. Şimdi Yusuf Bey'i yukarıya gönderiyorum. Ben de arkanızdan geliyorum.
Gelecek misin?
Hadi sen de çık bakalım.
Dikkat et.
Mis gibi Saplı Ada manzarası. Şu adayı bir çekelim ya. Ya bu ada o kadar önemli ki. Şu Saplı Ada manzarasını gören her ev çok kıymetli Akbük'te. Çünkü şunun gördüğü manzara keyfi kadar hiçbir ev göstermiyor. Burada da yine üst kapatma yapılmış. Çevresine cam mekan yapabilirsiniz. Örnek gösterelim hemen karşı tarafı. Evimiz zaten toplamına bakarsanız 100 metrekare civarında ama burayı kapattığınızda inanılmaz bir metrekare olarak büyüme elde edersiniz. Hemen bu kısımda da şöyle bakalım. Mesela burada tesisatlar var. Buraya banyo veya mutfak vesaire de kondurabilirsiniz. Mesela orada çok keyifli yapmışlar. Evet, çok güzel.
Temiz, hiç masrafı yok.
Çok güzel. Hiçbir şekilde masrafı yok. Tertemiz bir evdeyiz. Arkamız ormanlık. Nefes alıyoruz. Önümüz deniz, mis gibi. Gözümüz, gönlümüz. <laughs> Oradan nefes alıyoruz. Nefesi bu tarafa veriyoruz. Kesinlikle. Peki bu evimizi şöyle üstüne tekrardan bir geçelim. Bir ortak banyomuz var. Salonumuz, mutfağımız. Aynı zamanda 3 odamız mevcut. Güzelce ne gezdik. 100 metrekare civarında bir net kullanım alanımız mevcut. Önlü arkalı olmak üzere teras alanımız var. Evimizin 3 tarafını çeviren bir bahçe alanımız var. Site formundayız ama aidat durumumuz, aidat 300-400 lira civarında bir aidat durumumuz var. Çok yüksek değil. Aynı zamanda sitemize ait olan hemen deniz kenarında olan bir plaj bölümümüz var. Halk plajı bölümümüz var. Yürüyerek de inip gelebilirsiniz. Çok da güzeldir.
Basket sahası var, çocuk oyun alanı var.
Çocuk oyun alanları var, basketbol sahası var. Yani buraya geldiğinizde kesinlikle sıkılmayacaksınız. Akbük'ün tam merkezinde, tam göbeğinde olmuş olacaksınız. Evimizin güncel fiyatı 5 milyon 850 bin TL. Eğer ki bu evin sahibi siz olmak istiyorsanız aşağıdaki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.